Bugüne kadar Antalya'mızın her noktasının bir teknoloji ve bilişim şehri olması yolunda yıllardır büyük gayret gösteren, Antalya'mızın bir savunma sanayi, uzay ve havacılık, turizm teknolojileri, bilişim ve yazılım merkezi olması yolunda sayısız hizmetlerde bulunan Antalya Teknokent Genel Müdürümüz ve aynı zamanda Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Derneği Başkanı Doktor Sayın İbrahim Yavuz'u konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ederiz efendim. Hocam hoş geldiniz.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, değerli başkanlarım, değerli müdürlerimiz, değerli öğrencilerimiz, değerli girişimciler, değerli bilişim gönüllüleri, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. BilişiminKalbi yine bu yıl Antalya'da atıyor. Şükürler olsun dokuzuncusunu gerçekleştiriyoruz. Hep birlikte bir arada sizlerle olmak bizleri gerçekten her yıl mutlu ediyor. Bu sene geleceği kodla ve geleceği keşfet temasıyla zirvemizi gerçekleştiriyoruz. Akdeniz Bilişim Zirvesi az önce de Emrah kardeşimiz bahsetti. Gerçekten Anadolu'nun en büyük bilişim zirvesi. Türkiye'de birçok etkinlik var ama hakikaten bu kadar gönüllü, bu kadar coşkulu ve motivasyonu yüksek bir zirve biz görmüyoruz. Bu anlamda az önce de arkadaşımız bahsetti. Yolda kalan, buraya gelmek isteyen, gelemeyen, gün içinde bizlerle beraber olan gönüllü kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, öğrencilerimize hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız. Akdeniz Bilişim Zirvesi aslında Antalya Teknokent'in yıl boyunca yaptığı etkinliklerin de taçlandırıldığı, ödüllendirildiği, firmalarımızı, öğrencilerimizi, girişimcilerimizi ve aslında Antalya'mızı girişim ve bilişim ekosisteminde ödüllendirdiğimiz ve motive ettiğimiz bir etkinlik. Çok kıymetli sivil toplum kuruluşlarımız, odalarımız, borsalarımız, sanayi bölgelerimiz, teknoloji geliştirme bölgelerimiz var. Hem Antalya'mızda hem Türkiye'nin her noktasında. Bugün için Türkiye'de yüz on dört teknoloji geliştirme bölgesi var. Bu yüz on dört teknoloji geliştirme bölgesi Teknokent'in içerisinde Antalya Teknokent çok şükür şu anda Türkiye'nin en büyük, en başarılı, en güçlü yedinci Teknokent'i. Bu anlamda da hem firmalarımızı hem girişimcilerimizi ve tüm ekibimi teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum hepsine.
Tabii bu emek ve gayretle birazdan burada izninizle sunumda da bahsedeceğim kısaca. Büyük bir emek ve gayret var. Bu bir ekip çalışması ve bir irade çalışması. Bu anlamda yönetim kurulumuza ve başta Özlenen Özkan Hocama, rektörümüze özellikle teşekkür ediyorum. Bu anlamda Antalya'nın teknoloji ve bilişim şehri olması yolunda bizim bir hedefimiz var. Antalya dünyanın en güzel şehri. Biz Antalyalılar olarak başka bir şehirde yaşamayı hiçbir zaman hayal etmedik ve bundan sonra da edeceğimizi düşünmüyoruz. O zaman Antalya gibi güzel bir şehir varsa, dünyanın en güzel şehirlerinden birisi Antalya ise, o zaman Antalya her şeyin en güzeline layık. Antalya Türkiye'nin en büyük beşinci şehri. O zaman Teknokent'i de bütün kurumları da en azından beşinci büyüklükte ve hacimde olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu anlamda da Antalya'ya ne yapsak azdır. Antalya'nın Gazipaşa'sından Kaş'ına kadar her noktada yapılan hizmetlerimiz var. Son yirmi yılda teknoloji ve bilişim ekosisteminde çok büyük bir ilerleme kaydetti. Biz de bu, bu minvalde, bu doğrultuda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ben katılımlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Antalya Teknokent'in yaptığı her şeyi biz anlatmak istiyoruz, göstermek istiyoruz. Ama çok da sizleri fazla sıkmadan ben arkadaşlarım sunumu alabilirsek şurada izninizle sunumda birkaç önemli şeyden bahsetmek istiyorum. Evet, Antalya Teknokent az önce de sunumda da bahsettik. iki bin dört yılından iki bin yirmi beş yılına kadar bugüne gelişmesini sürdürmeye devam ediyor. Yani az önce Sayın Valime de bahsettik. yirmi yıl önce Akdeniz Üniversitesi'nin bu vizyonla böyle bir alanı Antalya'ya kazandırmış olması çok kıymetli. Bu anlamda Antalya Teknokent binalarıyla, kuluçka merkezleriyle, Teknokent'teki Teknoloji Transfer Ofisi, Girişimcilik Kuluçka Merkezi ve diğer ilgili bütün alanlarıyla baktığımızda artık tam anlamda bir teknoloji ve inovasyon vadisi diyebiliriz. Bizim temel alanlarımız var. Turizm ve teknolojileri, yazılım ve bilişim, kimya, biyoteknoloji, sağlık, tarım teknokenti, tarım teknolojileri, savunma sanayi ve elektrik elektronik alanlarındaki bu temel alanlarda ve alt kırılımlarında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii bunları yaparken Antalya Teknokent'in ilgili birimleri var ve e, burada bu noktada Antalya Teknokent Teknoloji Transfer Ofisi, Girişimcilik ve Kuluçka Merkezi, evet, Prototip Atölyesi ve Tarım Teknokenti hemen alıyorum.
Evet, Teknoloji Transfer Ofisimiz, girişimcilik ve kuluçka merkezimiz, ön kuluçkamız. Şimdi Cumhurbaşkanımızın destekleriyle, rektörümüzün destekleriyle şu an Eylül ayı içerisinde açıkladığımız Tarım Teknokentimiz, prototip atölyemiz, Karette on kuluçkamızda hizmete devam ediyoruz. Son yirmi yılda dört yüzden fazla teknoloji firması, elliden fazla bireysel girişimci firması TÜBİTAK tarafından, yüz elliden fazla startup'ımız, beş hızlandırıcı programımız, üç bin yüz elli ürün ve hizmet, on binden fazla Ar Ge çalışanı, akademisyenler bizim için çok kıymetli, seksenden fazla spin-off, yüz otuz iki fikri sınai mülkiyet hakkı, spin-off'lardan da çıkan var, öğrencilerimizden de var, firmalarımızdan da var bu noktada. dört bin iki yüz elli Ar Ge projesi ve beş yüz altmış milyon dolar yüksek teknoloji ihracatı burada bence en kıymetli veri diye söyleyebilirim. Şimdi beş yüz altmış milyon dolar Antalya gibi bir alanda tarım ve turizmin yanında ihracat yapılıyor olması hakikaten çok kıymetli. Bu anlamda, e, herkesi, tüm firmalarımızı tebrik ediyorum. Binden fazla kamu özel S T K işbirliğimiz var. Burada odalarımız, başkanlarımız hepsi var. Hepsiyle gece gündüz çalışıyoruz. Ve bizim için en kıymetlisi her zaman olduğu gibi en önemli şeylerden bir tanesi de bizim öğrencilerimiz. Öğrencilerimizi dört bin beş yüzden fazla öğrenci bugüne kadar istihdam etmişiz. Stajyer olarak Antalya'da hem coğrafi bölgesinin özellikleriyle hem de teknokentimizin gücüyle her zaman tercih edilen bir alan. Bu anlamda Antalya Teknokent öğrenci istihdamında da gördüğünüz üzere çalışmalarına devam ediyor. Bugünkü duruma bakacak olursak da iki yüz yetmiş altı firmamız, üç yüzden fazla ticaretleşen projemiz, iki yüz otuz beş firma sayımız ve akademisyen firmalarımız ve öğrenci firma sayımıza bakarsak Türkiye'nin en büyük öğrenci ve akademisyen firmasının bulunduğu Teknokent diyebiliriz. Yıllık toplam ihracatımız, toplam ciromuz on sekiz milyar lira. Yıllık ihracatımız yüz beş milyon dolar ve fikri mülkiyet sadece iki bin yirmi beş yılın bugüne kadar yirmi tane fikri mülkiyet hakkı ilan etmişiz. Ve bin yedi yüz kırk dört kişi de Ar Ge personeli olarak bugün Teknokent'imizde yer alıyor. Tabii bu başarıların devamında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın yapmış olduğu endekste de Antalya Teknokent Türkiye'nin en başarılı yedinci Teknokenti olarak yoluna devam ediyor. Bu başarı coğrafi büyüklük, coğrafi bölüm, bulunduğu alan, e, ya da büyüklükle alakalı bir şey değil. seksen sekiz ayrı parametrede tüm kriterlerin belirlendiği Türkiye'nin Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın Oscar'ı. Bu anlamda da Antalya'yı ve Teknokent'imizi de tebrik ediyorum.
Tabii büyük projelerimiz var. Biz projesi olmadan hiç kimsenin ve hiçbir kurumun yaşayabileceğine inanmıyoruz. Bu anlamda da yönetim kurulumuzun aldığı önemli kararlarla Antalya Teknoloji Vadisi'ni hayata geçirdik. Bu anlamda da yatırımcılarımıza kendi alanlarını yapma imkanlarını, kendi alanlarını üretme imkanlarını verdik ve yirmi yıllık sözleşmeler yaparak şu an ekranda görselini gördüğünüz bina bitmek üzere. İki ay sonra hep birlikte açacağız inşallah. Bu anlamda e, yatırımcıların da Antalya'yı bir cazibe merkezi olarak görmesi bizim için önemli. Buradaki yatırımdan kastımız teknoloji ve bilişim yatırımı, Ar Ge'ye yapılan yatırım. Bu anlamda da bunu çok kıymetli buluyoruz. Ve önemli bir büyük projemiz daha şehrimizin tam ortasında Antalya Teknokent'in Akdeniz Üniversitesi'nin kuzey alanında en güzel alanlardan bir tanesinde Antalya Teknokent'i burada tabii yolun yeni yapılan kavşağın hemen sağ tarafında geçerken belki de fark etmediğiniz bir alan var. Bu alanda Türkiye'nin en büyük, gerçekten en büyük girişimcilik inovasyon merkezini yapacağız. kırk bin metrekarelik alanda. Bunu da öğrencilerimize, gençlerimize hediye edeceğiz. Hayırlı olsun şimdiden. Evet. Kültür Mahallesi'nde hemen alt tarafta tüm öğrencilerin kütüphanemizin hemen karşısında sizlere böyle bir eseri üniversitemiz olarak kazandırmış olacağız inşallah. Ve en önemli güncel büyük projelerimizden bir tanesi de Antalya Tarım Teknokenti. Tam beş yıldır Sayın Rektörümüzle Özden Hocam'la uğraşıyoruz. En az on kez bu noktada farklı kurumlara ve bakanlığımıza gitmişliğimiz var. Ee, büyük bir irade ve büyük bir e, azimle bu yapıldı. Antalya'nın bir markası, üniversitemizin, teknokentimizin bir markası. Türkiye'de iki tane tarım teknokenti oldu bununla birlikte. Biz Türkiye'nin en büyük tarım teknokentiyiz ve dünyada buna benzer yapılar var. Burası international bir agropark, uluslararası bir teknokent olacak. Bu anlamda bin yüz dekarlık alanda Ar Ge Ülge alanları, laboratuvar ve ofis alanları, sera ve deneme alanlarının olduğu ve bitki ıslahı izolat ve gen bankasının bulunduğu tarım teknolojileri alanı, sergi ve fuar alanları, tarım inovasyon kuluçka merkezi, gıda, biyoteknoloji ve tarım akademisi ve sosyal tesis alanlarıyla donattığımız olağanüstü e, güzel olacağını hedeflediğimiz bir alan inşallah önümüzdeki yıllarda, belki yirmi yıl sonra bugünleri, bu videoları izleyerek anlayacağız. Bu anlamda bunu çok kıymetli buluyorum. Antalya'mıza hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Antalya tarımın, turizmin başkenti ise Antalya tarım teknolojilerinin de başkenti olacak. Hayırlı olsun.
Sonuç olarak baktığımızda Akdeniz'in <clears throat> tek Akdeniz'in teknoloji ve bilişim üssü diyoruz. Katkı koyan, emek veren, bize iyi niyetle davranan, bizimle birlikte çalışmak isteyen, bizimle bugüne kadar çalışmamış ama bundan sonra hedefleri olan tüm paydaşlarımıza, tüm öğrencilerimize, girişimcilerimize, kuluçka firmalarımıza, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın, bakanımız dahil olmak üzere tüm çalışanlarına, ülkemizde girişimcilik ekosistemine katkı sağlayan tüm bireylere, Antalya Teknokent'in Türkiye'de marka olmasına destek olan gönüllülerimize, tüm Antalya Teknokent ekibime ve değerli aileme ve Sayın Rektörümüze ve Yönetim Kurulumuza huzurunuzda teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum.